Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G, e, P U B G oynuyoruz. Bugün bir tane Brawl Stars görevlerimi yaptım şey videosu var. E, öğlenleyin attık.
Öğlenleyin attık.
Evet, öğlenleyin attık galiba. Yok lan, akşam attık. E, akşamleyin attık. E, yarın da sabahleyin bir tane videomuz olacak. Bunu da sabahleyin.
Sabah atarız. Bunu yarın sabah.
Bunu da sabah atarız. Ee, her gün bir video gümbür gümbür gideceğiz. İsterseniz iki video da yapabilirim. Tabii ki de istiyorsanız.
Ya üçe de çıkar canım. Sabah, akşam, öğlen.
Biz çocuğuz. Bizim işimiz gücümüz yok dersten başka. Ben derslerimi çalışıyorum, sen?
Ya tabii canım, takdiri teşekkür nasıl alacağız? Tabii geleceğimiz için önemli.
Aynen. Ben böyle oyun bağımlısı çok da değilim. Ya bazen oynadım mı tam oynuyorum ama oyun bağımlısı değilim ben takdir.
Ya yani canım, o kadar da değil canım.
Ben beşinci sınıfta ve dördüncü sınıfta takdir aldım. dördüncü sınıfta hadi kolaydı. beşinci sınıfta zordu ya. Çok çalıştım, çok çabaladım. Siz de derslerinizi çalışın arkadaşlar.
Yani.
YouTube'da YouTube yanmayın ateşine. Bak bu da bu sezon seksen dört aldı. Bir puan da takdiri kaçırıldı bizim akıllımız.
Ya yok oğlum, verirler lan. Ya o kadar hocalar vicdansız olamaz yani.
Ha, beşinci sınıfta verdiler. beşinci sınıfta verdiler ya. Bana vermediler. Ama beşinci sınıfta ve dördüncü sınıfta kolay da altı ve yedide çok kötü.
Oğlum bayağı yaklaştım puan yani.
Evet, ben doksan beş aldım. İngilizcem
Oğlum seksen dörtte bir şey olmaz canım. Hocalar yani o kadar şerefsiz olmaz canım yani.
aynen iki yüz yetmiş puan. Bak ben pardon. Kaçtı? doksan beş puan aldım. İngilizcem yetmiş. Matematiğim doksan. Şu, şu matematiği hiçbir yüz görmedim ha. Bir doksan gördüm. yüz görmedim.
yüz doksan beş gördük. <laughs> Hocalar bayağı şişirmiş ama ya.
Evet ya.
İkinci dönemde zor olacak canım.
İkinci dönemde herkese takdir verdi zaten şey Milli Eğitim Bakanı.
Ama bir alamadık yanımıza ya.
Vallahi. Ben de takdir çıkarmadım. Benim dördüncü sınıf takdirim var zaten.
Oğlum oku da şey yap canım. Al, geleceğimiz için çok önemli bunlar.
Ben okuyorum.
Tabii canım, okumak da önemli.
Kendime de gurur duyuyorum.
Tabii canım, her-, herkes kendine özgüveni olacak. Öyle kendine güvenmezsen hiçbir şey alamazsın ki.
Aynen.
Ben bir şey alamam. Çok zorlanırım.
Ben her gün ben her gün
Ben hiç yapamam. Hele ki yanınızdaki adamlar. Mesela sen yapamazsın. Bırak bence direkt bu işi. Hiç başlamadan bitir derler. Tabii inanmayacaksınız. Ve bazen haklı da olabilirler.
ben mesela spora gidiyorum. Bana çok kötü dediler. Çok zayıf dediler. Mahalleye bir geldim. Abi lütfen yapma abi. <laughs> Ben de spora gidiyorum. Sporumu da yapıyorum. Tekvando. İnşallah Türkiye'mi madalya kazandıracağım.
Tabii canım, o konular başka.
Ben bu dördüncü sınıfta e, takdiri seksen beş puanla aldım. seksen dörttü. E, şey e, İngilizce moda şey altmış beş miydi neydi geldi. Kendime yediremedim. E, e, sonra çalışmaya başladım. Çalıştım, çabaladım ve doksan beşimi aldım. Cebime attım. Ama İngilizcem hala yetmiş. Matematik doksan oldu da İngilizce hala yetmiş.
Oğlum bizim, bizim hocalar zaten bana gıcık da.
Niye?
Yine ya ben çabaladım, biraz da şişirmişler. Yoksa hocalar bana altmış veriyordu ortalama. Bayağı çalıştım ben.
Ben deneme sınavlarında çalışmıyorum sen.
Ya sınavlarda arada be canım. O kadar da fazla çalışmak zaten beyni zararlı.
Aynen. O bizim pırlanta gibi beynimiz. Arkadaşlar siz de e, dersleriniz zayıfsa derslerinizi düzeltin. E, kimse size zayıf notun bizimle oynayamazsın falan deme. Bana da bir ara diyorlardı. Ben matematikten bir ara şaka altmış beş aldım. E, sonra çabaladım, düzelttim. Benimle oynama, bizimle oynama diyorlardı. E, bana bir ara okulda şöyle yapıyorlardı. E, sen düşük aldın bizimle oynama. Sen yüksek aldın bizimle oyna. Tembelleri almıyorlardı, çalışkanları alıyorlardı.
Ya bırak oğlum, böyle arkadaşlar kötü ya.
Böyle.
Bana hiç iyi gelmiyorlar.
Ya aynen. Sevmiyorum ben o tarz arkadaşları. Siz de arkadaşlar o tarz arkadaşlarınıza kulak asmayın. Onlar kıskanıyorlar. Hiçbir şeyi beceremiyorlar. Ondan dolayı böyle şey yapıyorlar.
Da hadi sizden üstün bir şeyler alırlar. Mesela siz takdir alırsınız. Onlar teşekkür ya, yani mesela siz teşekkür alırsınız. Onlar takdir alır. Size bayağı derler işte ezik, büzük. E, gün gelir siz de işte takdir alırsınız. Onlar teşekkür alır. Ama yine vicdanlı olun. Yani her şeyden önemli şey vicdandır. Her, herkese vicdanlı davranmayın tabii de. Her şeye öyle vicdanlı davranırsanız hakkınızı yedirirsiniz. Doğru değil mi?
Doğru.
Biz geçtik o yollardan da.
Ben on birim, sen on ikisin. Neyin boşuna yapıyorsun? Neyse boş ver. En azından hayat dersi veriyoruz arkadaşlar. Siz de derslerinize çalışın.
Biz de böyle biz de böyle konuşmamızı istiyorsanız, bir de arkadan müzik eklememizi istiyorsanız söyleyin yani.
Ben, ça- ben çalışırım, çabalarım.
Öyle canım. Abi sınavlarda da bayağı emeğini verenler oluyor. Hocalar gıcık zaten.
Ya vallahi ya kazık gibi sorular soruyorlar. Anasını satayım. Bana lise sorusu soruyorlar.
Rahmetli dedem ders, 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 ne varsa derste var diyordu.
Vallahi ya.
O zamanlar takmıyordum ama şimdi takmaya bak.
yirmi dört vurdum ben.
Video dışında olsaydık <laughs> vermezdi ya. Doğru değil mi?
Yani. Ben hiç adam göremedim. Normalde buranın konuğu misafiri çok fazla olurdu.
Hakikaten ya.
Arkadaşlar biz de böyle e, YouTube videosu falan atıyoruz. Bizi de böyle boş teneke maneke sanmayın. Bize ben iki dönem takdir aldım. Sen?
Biz ben de aldım canım. Takdir teşekkür aldık mı?
Yani biz biz öyle biz öyle derslerim şey zayıf aman deyip geçmiyoruz. Biz derslerimizi yapıyoruz. Ana ağzıma drop düştü. Biz derslerimizi yapıyoruz, çalışıyoruz, çabalıyoruz.
Alma bence burada pus.
Niye? Alayım öyle. Şu çatıya çıkacağım sonra.
Dikkatli ol.
İnşallah bir A V M verir. Biz öyle derslerimiz düşük aman deyip geçmiyoruz. Biz derslerimizi yapıyoruz. Bütün her şeyi yapıyoruz öyle.
E, tabii canım.
Ay ağzıma direkt zone düşecek diye çok korkuyorum. Aa dört x bulmuşum ben. Drop'tan çıkmışım. Böyle atayım şunu da. Aha, çatıya çıkacağım, bam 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 indiriyor. Bunda biz bunu da para kazanmak için yapmıyoruz. Hobi olarak yapıyoruz.
Evet mesela para göz olanlar da var.
Evet yani bu işi sadece para için yapanlar da var. Biz fantazi yani. Biz fantazi dediğim eğlenmek için. Ee, avuk buldum, çok güzel. Çok güzel spreyler atacağım. Ya oyunda oynayın ama yani ben bir saat ders yapıyorum. Ee, iki saat oyun oynuyorum.
<laughs>
Ne ya, oyun oynamak daha iyi.
Az önce ne?
Ama arkadaşlar çalışın öyle mesela. Ben çalıştım. E, ta çabaladım, takdirimi aldım. Ve çok özgüvenli bir şekilde oyun oynuyorum. Bugün de tekrar yaptım şey. E, yedinci sınıf konularını çözmeye çalıştım ama beynim ermedi. Çünkü ben beşinci sınıfım. Keklik. Keklik vurdum.
Ya bizde benim bedava olduğu için dağıtıyoruz yani.
Hı, dumanı bitti.
Kaça gittiğinizi burada söyleyebilirsiniz yani. Oğlum bot lan bunlar.
Oha. Ağzıma girseydin. Ağzıma gir.
Botlar ya.
Ya hiç kimsenin oynayışıyla oynayışıyla dalga da geçmeyin arkadaşlar.
E, tabii canım.
Yani yok o kötü, sen bizimle oynayamazsın. Senin cihazın kötü, bizimle oynayamazsın. Senin kıyafetin yok, bizimle oynayamazsın. Öyle ayrımcılık yapmayın. Ee, o şekilde arkadaşlar yani böyle ayrımcılıklar yapmayın mesela. Senin cihazın kötü, bizimle oynama. Kıyafetin yok, bizimle oynama. Royal Pass'in yok, bizimle oynama. Bunları siz demeyin. Bunları diyenleri de takmayın. Çıkın. Ne yapıyorsanız yapın. Oha lan uzaktan.
Motoru evet. Motor gidiyor. Bunun... Oha. Yerde çok olaylar oluyor. Burada bir tane adam var ama artık. Aynen o gidiyor. Niye buraya mı geliyorsun lan? Gelme gelme buraya gelme git. Bu arada benim şarjım şey azalınca birazcık kasmaya başlıyor. Niye bilmiyorum.
Cihazda bir sıkıntı vardı.
Evet. Büyük ihtimalle ya da bilmiyorum.
İçeride oynamaya devam ederiz diğer türlü. Ama önlem alıyoruz tabii. Siz çok denemeyin de biz de yani çok denemiyoruz.
Biz bir yarım saat on dakika falan oynuyoruz o kadar. Şurada bir motor canavar araba şey motoru kovalıyordu.
Karışmayalım ya. Uzakta.
Oraya gitsem gelebilir miyim? Hayır. Aha.
<laughs> Sık.
Beynini uçurdum. Ana! Nasıl headshot gitmedi lan o? Mal. Lan oğlum iki tane yedin nasıl ölmüyor? İki tane yedin nasıl ölmüyor? What? Ölümsüzlüğü seçmişim. Adam bakıyor oradan. Mal. Böyle çıkacağım böyle göstereceğim kafanı. Göster kafanı. Beynini patlatayım. Lan. Hop.
Lan bu kaçıncı ya?
Ortalık karışacak. Ortalık karışacak. Ağzına vurdum. Adam ana adamı aldılar gittiler. Ha, ha bana bakıyor. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Ya bakıyorum dayı dayı.
Ali dayı. Hep bir koyacağım. İki tane yedi ölmedi ya yüzsüz. Daha ne kadar yiyeceksin?
Can basıyor ya.
Ta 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 sıkıyorlar. Vuracağım beynini patlatacağım. Suyunu akıtacağım beyninin.
Oo bayıldı bayıldı bayıldı.
Ha bayıldı. Selam veriyor. Ne bakıyorsun gerizekalı? Ne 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 ne?
Hadi.
Sen de dön. Lan oğlum. Yiyorsun yiyorsun ölmüyorsun. Hasta etme lan adamı. Şuradan birazcık beş elli atalım. Ya boş ver dur. Göster hadi bir daha. Bir daha göster. Bir daha. Ya öf be.
Oo çok kötü çaktılar ya.
Ya of ya. Ya bir beklesen de olmuyor değil mi?
Olsun canım, beşinci olduk yani, o da bir şey.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. E, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. E, on iki dakika olsun tamam.